Daha önce burada festivaller yapılan karpuzla ilgili uzun beyaz karpuzu tekrar hayata geçirmek için ben bu tarlamda yetiştirmeye başladım. Çekirdeğimi de halkımdan, buradaki halkımdan aldım. İnşallah ileriki günde daha güzel yetiştireceğime inanıyorum. Aşağı yukarı seneyi de eğer burada çok güzel bir netice alırsak, zaten alıyoruz. Has bir şeyimiz, karpuzumuz. Çekirdeğinde ürettiğimiz takdirde seneye 30 dönüm, 50 dönüm gibi daha da verimliliğine uğraştırarak Beyağaç'a has karpuzu burada yetiştirip Beyağaç adını duyurmak istiyorum bütün ülkeye, ülkemize. Bu konuda çalışmaya devam ediyorum. Lezzeti çok güzeldir. Çok güzel tadı vardır. Aynı zamanda burada yetiştirirken mesela kullandığımız gübre organik gübredir. Sadece keçi gübresi. İlaç falan yoktur. 20 sene önce bu karpuz festival yapılarak Beyağaç adını almıştı ve tanıtılmıştı ama bir ara verildi. Bu arayı da kapatmak için inşallah bugünden sonra bu halkımızdan bulduğum çekirdekle ilgili daha da güzelleştirerek bu karpuzu Beyağaç'ta yetiştirmek istiyorum.